Bugün bir dişçiyi düzenliyoruz. Ben bir videoda değil aslında. Çok dağıtmıştım bir zamanlar burayı. Küçüktüm birazcık. Bayağı bir dağıttım. Bugün burayı sizlerle birlikte düzenleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bu kadar düzensiz olmasını ben de açıkçası beklemiyordum. Ama neyse, hemen başlayalım. Falan. İh. Hemen başladık bile. Arkadaşlar. Şunlara sinir oldum. Diş fırçalarına. Neyse. Evet arkadaşlar, başladık. Yani ben bunları nereye yapabilirim? Yapıyorum arkadaşlar. Aslında ben buradayım. Ha, benim. Merhaba. Kendimi de kaldıracağım. Kaldıracağım. Yani. Bunu buraya koyuyoruz. Bu diş oyuncağını şuraya. Bunu şöyle koyalım. Bence güzel durdu. Arkadaşlar bir de kafama göre ben düzenleyeceğim. Aslında yani o kadar çok güzel yapmak çok da umurumda <laughs> değil. Ama güzel yapmaya çalışacağım işte. Arkadaşlar bir de niye benim aklıma diş videosu geldi söyleyeyim mi? Çünkü ben dün dişçiye gittim. Dedim ki madem dişçiye gitmişiz, neden bir tanecik dişçi videomuz olmasın ki? Dedim ve çektim. Sıfırdan başlasın. Burası bitti. Şimdi en zor yere geldik arkadaşlar. Ben burada bir yarım saat falan uğraşacağım gibi gözüküyor. Çünkü burası bayağı bir dağınık arkadaşlar. Ama arkadaşlar görüyorsunuz zaten toplanamam, toplayamam ki ben burayı. Yani o kadar çok dağınık ki burası. Bayağı bir dağınık yani. O kadar çok olması bile bayağı dağınık yani. Çünkü dağınık. Çok konuştum yine. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben bütün buradaki diş malzemelerini maalesef ki biliyorum. Hep şunu bilmiyorum. O kadar. Çünkü ben de dişçiye gittim ve ben de kötü bir yere gittim. Arkadaşlar bir de şey, bu yorumlara en sevdiğiniz oyunu yazın. Ve bana oyun tavsiye edin arkadaşlar. Bana oyun tavsiye edin. Ben de onları çekeyim. Siz de mutlu olun. Ben de mutlu olurum.
Burasını yaptık. Aslında kolaymış ya. İki saattir zor zor zor, çok zor yani, inanılmaz zor diyordum da. Çok kolaymış. Sonra arkadaşlar bu videodan arkadaşlar shortslarım hakkında konuşalım. Ben arkadaşlar artık bir shorts, shorts da çekiyor, çekime başladım. Ve arkadaşlar merak ettikleriniz varsa yazın. Mesela ben arkadaşlar bir zamanlar YouTuber'lara falan istediklerimi hiç yazmıyordum. O yüzden yani buraya olmadı arkadaşlar. Ben hiçbir şey demedim. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne? Onu yazın lütfen. Bu ne ya? Ne? Dişçinin telefonu olsun. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bugün normalde daha erken video gelecekti de nedeni çok kişi biliyordur zaten. O ile başlıyor. O ile başlıyor değil, gerisini de söylemeyeceğim. Anlamışlar. Anlamışsınızdır zaten. <clears throat> Şöyle koyalım. Tamam. Burayı da yapalım. Bunları buraya atıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. İzleyin bakın. bir iki geldi. Dişçiyi çok toplu yaptık. Yapmaya çalışıyoruz hala. Sonra da arkadaşlar hastaneyi toparlayacağız. Yani diğer videolarımda videolarımda. Çünkü hastane inanılmaz dağınık diye hatırlıyorum. En son kimse toplamadıysa. Ya benden başka kim toplayacak yani? Sonuçta benim tabletim. Arkadaşlar bir de e, yorumlara tekrardan lütfen en sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Ben şimdi böyle konuşuyorum da çok yavaşladım. Hızlanacağız. Bir de arkadaşlar birazcık burnum akıyor, özür dilerim. Bu sandalye burada olsun. Bu sandalye de burada olsun. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi hastanemizi... Aa, bir dakika, şu dişleri de fırçalayalım.
Yeter. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar hastanemizi toparladık. Ben topladım. Sanki çok zor bir şey başardım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.